Hah! Neredeyim ben? Hırsız, hırsız! Mehmet komiser, Abdülmehmet. Bilmem. Baba benim. O- oğlum. Mert. Selin. Benim kılıcım nerede? Envanterimde hiçbir şey yok. Fakir. Senin burada ne işin var? Fakir. Efendim abi. Aslında olay şöyle abicim. İlk başta ee, seni seviyordu Selin. Ne? Biliyorum zaten ama sonra o gölgeyle birlikte oldu. Öyle değilmiş kardeşim aslında. Neymiş? Fakir. Aslında olan gölge bir çay ikram etmek istemiş. O da sen görmemen için kabul etmiş. Tamam. Sonra gölge o çayın içine bir şeyler atmış. Etkilenmiş işte o. Bir iksir atmış. Yani ben seni seviyorum fakir. Mehmet komiser nerede? Mehmet komiser onların elinde hala tutsak. İskender kurtarmadı mı sizi? İskender ve Memo. Kurtarmış olmasa Abdülmehmet'le şey neden burada olmasın fakir? Zengin. Aslında gerçek adım Ümit ama siz Abdülmehmet diye hitap ediyorsunuz sadece. Benim için bir sıkıntı yok. Da hani ilk tanıdık ya seni, o yüzden. Fakir, ben seni hala seviyorum. Tamam be tamam. Arkamda bir şeyler yazıyor. Bana inanmadınız. Bu ne? Herobrine yazmış fakir. Azabımın tadına bakacaksınız. Sonunuz geldi. Ben sizi öldüreceğim. Ya Mehmet komiser onların elinde şu anda. Bir şeyler yapmalıyız. Fakir. Elimizde büyük bir koz var. Zengin, hiç umutlanma abi. Ses tellerini yok etme kılıcı kırıldı. Gölge ihanet etti. Zaten gölgeden bir hayır da gelmezdi. Bence de. Gölgeye neden güvendin? Birlikte Herobrine'i alt edecektik. Kanalına bir video yüklemişti. Orada bahsediyordu. Son kez. Onunla belki bir aramız düzelir diye bir şey yaptık. Evimizi bile ele geçirdiler.
Ne yapacağız şimdi? Hiçbir fikrim yok. Dur, bekle. Ben bunu kırabiliyorum. Evet, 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 kırabiliyorum. Kırabiliyorum, kırabiliyorum. Fakir, burası neresi? Sanırım düşündüğüm yer. Hayır, kapanmış. Kapanmış, açamıyorum, kıramıyorum. Ne yapacağız? Dışarıda çıkamıyoruz. Ne yapacağız? Gölge bana vurdu ve buraya geldim ben. Hepimiz öyle oldu. Evet fakir. Aslında Mert'le biz buradaydık. Hırsız da sonra geldi ama zengin ve Abdülmehmet sonradan geldi. Yeter, yeter, yeter. Bu blokta bir şey var. Aşağı iniyor. Fakirin. Bence de. İniyorum. Fakirin. Kazma ile kırma. Abi, abi, abi. Envanterimde bir kazma vardı, vardı, vardı. Allah abim. Yere düştü, kusura bakma abi. He bak burası da kapanmış ha. Kazmayla mı kırayım? Zengin. Yap kardeşim. Çok tek kurtuluşumuz. Aha, kırılıyor, kırılıyor. Kırdım, haydi gelin. Haydi gelin, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Yes be. Hı. Alamaz. Herobrine burada. Kapamış. Zengin, zengin. Fakir. Gel buraya. Ne istiyorsun Herobrine? Yaptıkların yetmedi mi bize? Seninle bir anlaşma yapalım fakir. Ne anlaşması? Abilerimi almak istiyorsan sana vermem abilerimi. Hayır. Fakir. Gölge şu anda bana yine ihanet etti. Kaçmak için beni kullandı. Ne istiyorsun benden? Senden isteğim bana sadece İskender, Memo ve Gölge'yi getirmen. Sana her getirdiğinde karşılığında istediğin birine vereceğim. Mehmet Komiser. Onu şu anda kaçırdılar. Bir yerde tutsak tutuyorlar. Benimden ne yapmamı istiyorsun? Şu aleti al. Bunu al fakir. Bunu onlarla vurunca onlar bayılıyor. Ve onlar sen nereye gidersen sadece ismini söyleyerek oraya çağırıyorsun. O da geliyor. İlk başta senden İskender'i istiyorum. Fakir, bunun için sana güvenebilir miyim?
Bir daha size bulaşmayacağım. Benim işim sadece sadece gölgeleri. Bu ben aslında iyi biriyim. Kötü biri değilim. Büyücünün iyi biri olduğunu sanmıştım. Ama o kötü birisiymiş meğersem. Ben kötü biri değilim. İyilere yardım etmek için geldim. Büyücü beni bir şekilde buraya getirdi. Herobrine, bana güvenebilirsin. Gideceğim, İskender'i sana getireceğim. Karşılığında ne alacağını biliyorsun. İstediğin bir kişi. Tamam. Sağ ol Herobrine. Bana güvenebilirsin. Sağ ol fakir. Abilerimi benim kurtarmam lazım. Bunun için bu benim için çok önemli bir fırsat. İskender nerede? <laughs> Güzel soru bence. Evimde değil mi benim İskender? Evet. Ona gizlice tuzak kuracağım. Şöyle kuralım. Sen görürsün İskender. Ses tellerini yok etme kılıcı Herobrine'i işlemedi. Madem benim bir kozum gitti, size büyük bir koz yedirttireceğim. Herobrine'le birlik yapmalıydım. Çünkü bu benim için önemli bir şey. Gel bakalım İskender. Gel bakalım. Kapılarını dinleyebilirim. Gölge gelmemişse benim hala birlik olduğumu sanıyor olabilirler. Çok mantıklı. Evet, yapacağım bunu. Gölgeden hala bir haber alamıyoruz Memo. Bir şekilde gönder, bir şekilde gölgeyi bulmamız lazım. Fakirle işbirliği yapmışlardı. Fakir hala yok. Tamam. İskender, ben geldim. Heh, gel fakir. Merhaba, merhaba fakir, hoş geldin. Gölge nerede? Gölge. Gölge şu anda plan hazırlıyor İskender. İskender, sana çok önemli bir şey söylemem lazım. Hadi gideceğim. Koş koş. Lan öleceğim. Gel buraya. Sabah oluyor. Koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. Olamaz, koş. Fakir. Çabuk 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 hemen Herobrine, Herobrine, Herobrine. Neredesin Herobrine? İskender, intikamımı aldım senden. Abime çektirdin daha önceden. İntikam aldım senden. Koş koş koş. Koş. Bunun ismi neden Blaze çubuğu ya? Blaze çubuğu. Galiba Blaze şey ya. Bir şeydir. Minecraft'taki yaratık değil mi? Gir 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 gir. Herobrine. He? Işınlandın. Büyücünün odasındaydım. Fakir.
İskender'i buraya koy. İskender de gelsin. Tamamdır. Bedrock kapıyı aç fakir. Elinle kırabilirsin. Kırabiliyorum evet. Şu, şu üç hapishanede abilerini tutsak tutuyordum. Artık abilerin o değil. Artık İskender burada olacak. Şu son kafesin demirlerini kır. İskender! Heh, koydum. Ne yapıyorsun? Kapat fakir, kapat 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 kapat. Güzel. Fakir bu iki koğuşa da Gölge ve Memo gelecek. Sağ ol. Seni Herobrine. Sen, sen fakir işbirliği yapmış. Sus fakir. Efendim Herobrine. İskender benim elimde. O çubuk sende kalsın. Tamam, bende kalsın da şimdiki hedefimiz kim? Tabii ki de şimdiki hedefimiz Memo. En son hedefimiz gölge. Çünkü en güçlülerini en son yakalamak daha mantıklı. Ses tellerini yok etme kılıcını üretiyorum fakir. Çok güçlü bir kılıç. Ondan iki tane üreteceğim. Sadece senle ve bende olacak. Tamam. Kimi istiyorsun? Altı kişi var. Mehmet komiser falan var. Ama ben sana iki kişi vereceğim. Hangi iki kişi? Güçlü olan birilerine ihtiyacım var. Abdülmehmet'le Mert'i çağırsam olmaz. Hmm, ben hırsızla... Evet, hırsız kesin değil mi? Hırsızla... Çok zor. Ama sana güveniyorum Herobrine. Hırsızla... Abdülmehmet'i istiyorum. Tamam. Gel, bunlar değil mi fakir? Evet. Herobrine. Bunlar. Abimin hırsız. Fakir. Herobrine'in söylediklerini duyduk. Evet, duyduk. Evet, sonra da kurtuluruz. Çok mutluyum. Sıra Memo'ya karşılık iki kişi fakir. Onlarda da kimi istiyorsun? Zengin ve Mert'i isteyeceğim. En son Mehmet komiseri ve Mert'i istiyorum. Fakir Selin. Evet Selin. Selin'e çok net güvenmiyorum. Selin'i kurtaramayabilirim. Herobrine artık bizden biri. Aram.